Merhabalar, MetsPlay Letsplay ve Plants versus. Zombies iki Gardenless'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün Frostbite Caves'i bitireceğiz. otuzuncu bölüme geleceğiz ve sonradan ne yapacağımızı düşünürüz. Bu arada oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. E, o güncellemeyi indirdim ama şunu fark ettim. E, oyun hafif kasıyor. Yani şu nedenden dolayı bak burada da altmış F P S yaptım. Bu versiyonda Unlimited diye bir özellik var ve bunu açtığınızda, e, sonsuz bir F P S oranınız oluyor ve gördüğünüz gibi E, nerede o show F P S kısmı? Heh, burada. Bakın gördüğünüz gibi yüz kırk dört F P S alıyorum ben. Ama bunu normal olarak altmışa kilitlediğinizde altmış iki F P S oluyor ve böyle hafif sanki ya, daha az akıcı yüz kırk dörtten normal olarak. E, ve şöyle bir şey var ki yeni güncellemede nedense Unlimited özelliği yok. Sadece altmış F P S'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Bu sebeple geçmedim ben. E, ve bu bölümden devam edeceğiz. Hani zaten pek bir şey gelmemiş. Ben baktım ne gelmiş ne varmış falan filan diye bir şey yok. O yüzden yeni bir güncelleme gelene kadar yeni sürüme daha geçmeyeceğim. Şu Unlimited özelliği düzelsin tekrardan diye. Şimdi, e, burada gelincikler var. O yüzden elektrik bitkiyi alacağız. E, onun dışında bunu. Şey demişsiniz ya videoda. Meteorla soğan aslında çok iyi birleşebiliyor demişsiniz. Çok doğru baktığında, çünkü lavın olduğu yere soğan atarsak zombi orada donup ölür. Bu şey için çok işe yarar mesela. Ee, dev zombiler için çok işe yarar bu taktik. Aldım gene bunları. Bir de bir tane atıcı bir bitki almak istiyorum. Atıcı bitki olarak da seni alacağım. Tamam. Aa, zaten elektriği de almıştık doğru. Bir de bu da vardı lan, ben unuttum tamamen. Kalkan olarak da onu aldık. Aa bir dakika ya. Oyun mantarla başlamış. Bence mantar alayım o zaman. Bu arada hot potato almadım mı ben? Hot potato almamışım. O zaman planları değiştiriyorum. Soğan yerine ben bunu alıyorum. Ee, tamam. Bir de ayçiçeğini alacağız. Tamam. Bir anda o soğan meteor çiçeği kombosu çöp oldu yani. Hadi bakalım. Gelmeye başladılar. Ee, böyle koyayım. Vurur mu buradan? Böyle vurur bence ya. Aynen. İyi vuruyor ha. Ya gerçi normal pea shooter gibi vuruyor galiba ama yine de iyi.
Meteor çiçeği koyacağım. Meteor çiçeğiyle de hop dondu bu. Meteor çiçeğini bu şekilde koydum. Ama orayı yiyorlar. Kusura bakmayın, bir durdurdum geldim. Kapı rüzgardan dolayı kendi kendine açıldı. Kapanmadı da onu çözdüm. Ama tam buradayım. Bir kaybım var mı peki ben yokken? Yok ya, güzel. Şöyle bir tane meteor çiçeği koymak lazım. Ona hiçbir şey vermedin sanki. Ben mi öyle gördüm? Okey. Şunu bir erit diyecektim. Zaten yaptı. Bir tane daha meteor. Bunun ultisi ne acaba? Deneyeceğiz şimdi. Deneyelim. Yani evet. Çok sıradan bir şeymiş. Şuraya bir tane daha böyle. Aa bir dakika, bunların da mı üstüne koyabiliyorum ben? Öyle bir şey gördüm. Aa yok be. Yanlış görmüşüm. Hop. Ve evet açtım. Oha, ne yaptı az önce o elektrikli bitki? Bir, birbirlerine elektrik bir şey yaptılar. Dur deneyeceğim diğer bölümde. yirmi yedinci bölüm. Gerçi denemeyebil-, deneyemeyebilirim şu an. Ha tamam, denerim, okey. O ne yaptı az önce ya? Oo. Hmm, bekle o zaman. Ben ikili aşıyı alacağım. Sonra bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Son bir yer hakkım kaldı. Ona da okey. Bence yaparız.
Aa, elektrik bitkisini almayı unuttum. Elektrik bitkisini alayım ben. Şey var mıydı? Kütük var mıydı gerçi? Yoktu la. Neyse ben gene bir alayım ya. Ne yerine alayım? Senin yerine alayım mı acaba? Hadi senin yerine alayım ya. Nerede o? Ha, elektrik. Az önce bir şey gördüm. O ultiyi test etmek istiyorum. Sanki elek- birbirlerine elektrik verdiler, duvar yaptılar gibi bir şey oldu. Ben mi yanlış gördüm acaba? Bunlar korur bence şimdilik. Acaba korur mu? Ya da daha doğrusu. İnan inanıyorum onların koruyacağına şu an. Şöyle bir elektrik koyalım. Yanlış yere koydum ben bunu. Ben bunu niye koydum ki buraya? Tamam, senle başlayalım. Aa, aslında doğru koymuşum ben. Buradan gelenler zıplayacaktı direkt. Şimdi şuraya bir de buraya bir tane elektrik koyacağım. Bakayım o duvarı yapacaklar mı? Tamam, koydum abi. Bir ulti şey sürü gelsin öyle yapacağım. Yanlış biliyorsan da boşa gitmesin. Aa, yaptın ayıp ama. Deniyorum. Şu an olmadı. Herhalde ben yanlış gördüm abi. Ben yanlış görmüşüm ya. Bu arada soğuk hiç gelmedi. Dedim tam soğuk gelecek değil mi bunu dediğim anda? Ya neyse gelmiyor ya, okey. İyi iyi savunma yaptım. Bunu k- böyle yapayım mı? Aa, yapamıyorum lan. Dedim acaba yanlışlıkla falan yapılır, yapılır mı dedim de yok.
Bu soğan da kullanmaya hiç gerek kalmadı. Aa, bu geldi ama. Tamam. Dev geliyor. Dev elemanın oraya bir tane lav atabilir misin acaba? Öldü lan zaten. İlk defa bu kadar zorlanmadan öldürdüm bu arada. Yok, elektrik yokmuş arkadaşlar ya. Ben yanlış görmüşüm vallahi. Ben bilmiyorum, tam biterken görmüş gibi oldum da o yüzden deminden beri denemeye çalışıyordum. Şöyle. Tamam. Bitti. Şimdi yirmi sekizinci bölümdeyiz. Aa, ateşli pea shooter açabileceğiz lan. yirmi dokuzuncu bölümü de bitirirsek. Ucuz olursa açarım bu arada. Defansını ayarla. Bütçem ne kadar acaba? iki bin beş yüz. Sen al, sen al. Sen al. Bunlar denemek için tabii ki. Sen al, sen al. Ee, onun dışında şey nerede? Heh. Kütük şey var ya, ondan dolayı. Bir de sen al abi. Ya da bu da olabilir. Bakacağım şimdi. Deneme amaçlı bir yapıyorum şimdi. Ya aslında bu bölümde bu ittirenleri almak yerine cevizi almak daha mantıklı. Çünkü bunlardan bir daha koyamayız. Paramız kalmaz. Bence ceviz almak çok daha mantıklı bu bölümde. Şöyle bir bunlardan koyacağım ilk önce. Tamam. Sonra bunların ortasına bir tane meteor şeyi. Ateşlendirsin diye. Sıcak tutsun diye yani.
Kötü mü oldu ya böyle? Ah be, sadece kötü mü oldu böyle? Bence olmadı bu arada. Ben böyle denemek istiyorum. İşte bir tane boşluk kaldı ama yapacak bir şey yok. Bence oldu ya. Küçükler geliyor. Aa, full ulti, ultim var şu an. Tamam. Şu kaldı lan orada. Bu kaldı oğlum orada onu. Oha. Abo. Tamam, hallettik hallettik. Okey tamam. Bir anlık küçükleri atınca korktum ya. Evet, son bir bölüm kaldı. Bu arada kayıttayız değil mi lan? Okey tamam. Şimdi değilsek falan ben tedirgin oluyorum bazen kayıtta olmadığımıza dair de. Verilen bitkilerle hayatta kal. Okey. Alevli pea shooter. Bir buraya bunu koyacağım. Aa, zombi gelmen yere vurmuyor. Bak bunu fark etmemiştim. Evet, orada bir şey görünce vurmaya başlıyor. Şöyle de koyayım da. Şuradan gelmeye başladılar.
Oo, hepsi oradan geliyor şu an. O zaman şuraya bir tane kalkan. Bir tane şuraya bunu koyalım. Üstüne ikinci alevi de koyalım. Bir de üstüne kapatalım burayı ki giremesin. Ha, o diğer yöne gidecek de o gitmeden durduralım da cevizi yemesin diyecektim. İyi yaptık. Şeyi fark ettim bu arada. Ee, bu neyse sonra söyleyeceğim. Bir bölümden çıkalım, ardından söyleyeceğim. Göstererek anlatmak daha iyi olur çünkü. Dondurdu ya. Neyse hemen çözdüler zaten. Okey. Yani diyecek pek bir şey olmadığından şu an konuşamıyorum bu arada. Eğer sessizsem kusura bakmayın. Ulti de kullanasım yok ya. Hiç ulti kullanmalık yer yok. Hepsini yeniyorlar zaten. Al buraya da bir tane. Evet. Biraz gelsinler bakayım. Hop. Tamam. Tek orası kaldı. Onu da halledersiniz ya. Bitti. Güzel. Boss savaşına da gelmiş bulunmaktayız. Ama boss savaşını yapmadan dediğim şeyi söyleyeceğim. Ee, hatırladığım kadarıyla hat Oha, çok güzelmiş lan bu. Çok güzelmiş açılan kıyafet. Ya sizin de hatırlayacağınız kadarıyla ilk bölümler yirmi bölümden oluşuyordu. Hatta yirmi yani yirmi beş, yirmi beş bölümden oluşuyordu. Daha tatlıydı, güzeldi. Ve, e, şunu fark ettim. Yeni bölümlerde abi daha fazla bölüm var. Ama bölümlerin çoğu bir bölüm sonra gelen yeni bir bitkiyi tanıtmak üzerine. Neden böyle bir şey yapıyorlar anlamıyorum. Tanıtmaya ne gerek var onu da anlamıyorum. Kullanacağız zaten. Hani mesela bunu alıyoruz. İki bölüm önceden bunu veren bir tane bölüm geliyor.
Ee, bunu alıyoruz. İki bölüm önceden bunu veren bir bölüm geliyor. Niye gerek var ki buna? Ben anlamadım. Hani açılacak zaten. Çok ilginç. Neyse. Boss savaşımıza girelim. Umarım zor bir şey çıkmaz karşımıza. Mamut. Hadi bakalım. Alevli Peashooter da var. Oha, buz var önünde lan galiba. Buzu mu kırmak lazım? Evet, buzu kırmak lazım. Hmm. Oo, bir şey diyeceğim lan. Bak bu oyunda ilk defa ilk defa farklı bir mekanikli bir şey var. Oha, bu ne lan? İlk defa farklı bir mekanik getirdi bu oyuna. Ama sen böyle yaparsan ben sana nasıl uğraşacağım ki abi? Tamam, bir şekilde geliyoruz gene de. Ha, eritebiliyorum ben böyle buraları. Keşke oraya harcamasaydım bu arada. Tamam, sıkıntı yok oyun. Ama ulti gelmiyor. Hiç ulti gelmediği için de ben açamıyorum buraları. Okey. Diyeceğim ama hiç vura... Yo, vuruyoruz gene ya. Tamam tamam. Oho. E sen hiç şey yapmadın bana. E tam. Aa, üçlü peashooter'lar yanlardan vuruyor. Doğru ya. Bu şekilde yapıyoruz. Tamam tamam, güzel. Keş, keşke onu o kadar koymasaydım öne. Ama neyse. Oo, iyi vur vur vur. Aa, şura kötü bayağı. Şura bayağı kötü. Orayı nasıl halledeceğim ben? Hiç ulti vermiyor bu bölüm. Bunu deneyeceğiz artık. Okey.
Tamam, gene iyiyiz alevli bitki sayesinde. Çok doldu harita ya. Vur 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 vur. Bilerek ulti vermiyor herhalde. Bu bölümün özelliği ultisiz geçmek mi? Okey abi. Şunun birinci şeyini bitirin de. Heh. Tamam. Vur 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 vur. Yavaş oynayacağız ama iyi oynayacağız işte. Bu şekilde anca onu yenebiliriz şu an. Geldi gene. Bak vurduk vurduk. Bayağı gitti şu an. Neredeyse son fazına geçecek. Hop yemezler koçum. Bam. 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 Hadi. Hadi abi son fazına geçmek üzeresin. Tamam. Aferin sana. Aa şey alevli şeyi yok etmiş. Ah be. Vur abi vurabildiğin kadar gene. Vur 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 vur. Çok az kaldı, yaparız ya. Kır şunları. Çok az canı kaldı. Gel lan hadi. Hadi hepsini koydum. Yo koyma onları. Koyma koyma koyma. Gel buraya. Yeneceğim seni oğlum. Öyle. Aynen.
Vallahi tebrik ettim. Hani gerçekten kaçıncı bu boss bu yendiğimiz? Ya da daha doğrusu kaçıncı dünya abi? Beşinci, altıncı. Daha ilk defa hani öncekiler dışında farklı bir tipte bir boss savaşı gördük yani. Bu yüzden tebrik ettim. Umarım son kalan bölümlerde de farklı tipte boss savaşları olur. Bu güzeldi. Yani bak üç, dört, beş, altı, altı bölümdür hep aynı boss savaşıydı. Şu an daha güzel. Neyse. Bitti. Kaç dakika oldu? yirmi bir dakikada bitirmişiz lan. İyi. O zaman bir iki dakikamızı da ne yapacağımıza verelim. Yani ben daha doğrusu size sorayım ve bu şekilde karar verelim. Ee, Lost City'ye mi geçelim? Yani Lost City bölümünden devam mı edelim? Yoksa eski zor bölümlere bakmaya başlayalım mı? Buna karar verelim. Ardından ben direkt yeni bölümleri ona göre ayarlayacağım. Hani eğer diyorsanız ki bir ara verelim. Hani Lost City'yi bir bırakalım. Ee, sonradan Mısır'ın zor bölümlerine geçelim diyorsanız öyle yaparız. Ha belki bunu şu an konuşuyoruz ama belki ben yine güçsüz kalacağım. Yine beceremeyeceğim. Ee, o zaman tekrardan <laughs> Lost City oynarız. Çünkü ben genelde böyle bakıyorum, hala zorlanıyorsam, aşırı zor geliyorsa bana bırakıyorum onu. Diğer bölümü tekrardan Lost City üzerine yapıyorum. Duruma göre bakarız ama siz yine de hani söyleyin. Deyin hani ben zor bölümleri izlemek istiyorum ya da Lost City'den devam edelim istiyorum diye, ona göre yaparız. Neyse o zaman. Bugün bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.